Veri merkezleri dünyada bir numara. 2 numarada öğrenci evleri ve yurtları, şaka yapmıyorum. 3 numarada şahsi kiralanan konutlar, işte Airbnb de olabilir. Emeklilere yönelik destekli yaşam, eğitimle alakalı olanlar. Erişilebilir konut, bakın erişilebilir konut dediği yani convenient. Endüstriyel depo, sosyal konut, ardından oteller geliyor, satışa yönelik konut. Bakın hangi sırada? Yani aslında gayrimenkul dediğimiz zaman böyle parlak yerlerde güzel işler. Hayır hayır, alakası yok. Dünyadaki trend bu değil. Yabancılara satılan konutla Türklerin yurt dışında aldığı konutu karşılaştırınca inanılmaz bir şey çıktı. Yani aslında insanların bayağı parası var ama gidiyor yurt dışında konut almaya başladı. Niye biz böyle bir potansiyel varken kaybediyoruz? İnsanların yıllarca tırnaklarıyla tasarruf ettiği paraları alıp yurt dışına götürmeleri de acı verici bir şey. Bunu çözeceğimiz yer sermaye piyasası. Başka çaremiz yok. Bizim sermaye piyasasını bu oyuna dahil etmemiz lazım. Veri.